Eğitimin önemi, insanoğlu yeryüzüne ilk ayak bastığı andan itibaren araştırmak, öğrenmek istemiştir. Bunu onu insan yapan en temel özelliklerinden biridir. Günümüzde eğitim artık yaşam boyu devam eden ve sürekli ilerleyen ucu açık bir süreçtir. Eğitimin önemi, faydaları maddeler halinde şöyle, şöyle sıralanabilir. Mutlu ve kaliteli yaşam, ekonomi refah, eşitlik ve adalet, bağımsızlık ve özgürlük, özgüven, medeni insan olma, hayalleri gerçekleştirme, toplumu ilerletme, ulusal kalkınma.
Bugün okul açıldı. En güzel gün bugün. En güzel kıyafetlerimizi giydik. Çantamız, kitaplarımız, kalemlerimiz hazır. Göreve bugün okul açıldı, yaşasın.
Bugün okul açıldı, yaşasın. Okulumun bahçesinde koşamıyorum. Sınıfımda sırama oturamadım. Tahtaya kalkamadım aylardır. Arkadaşlarıma sarılmayı özledim. Ama bekliyorum ve sabırlıyım. Çünkü okul duvarlardan oluşmaz. Okul hala içimde.
Bugün okul açıldı, yaşasın. Sadece artık bir binanın içinde değiliz. Duvarlarımız yok artık. Tüm gökyüzü ve yeryüzü bizim. Evimiz artık okulumuz. Ağaçlar altında, balkon ve teraslarda okulumuz.
Öğretmenimiz yanımızda. Ailem ile el ele kol kola gidiyoruz. Kuşlar şahit olsunlar. Tüm odalar ve her yer benim okulum. Kitap okuyabiliyorum. Yazılarımı yazıyorum, araştırıyorum ve çözüyorum. Yaşasın, öğreniyorum.
Zorluklar beni yıldıramaz. Vazgeçmem öğrenmekten, öğrenmeyi sevmekten. Çok okuyacağım çünkü ben kurtaracağım insanları, onları saran bu cehaletten.
Yaşasın, öğreniyorum. Dünyayı daha iyi tanıyorum. Cehalet benim yanıma yaklaşamazsın. Ben senden daha güçlüyüm. Kalbimi ve beynimi güçlendirdim. Çünkü ben cesur bir öğrenciyim.
Ben her zaman öğrenciyim. Ben cesur bir öğrenciyim. İlk önce iyi bir insan olacağım. Yardım edeceğim herkese, seveceğim her yaratılan doğayı ve insanları.
Ben bilim adamı olacağım. Küçük virüslerden koca okyanuslara her şeyi ve her yeri araştıracağım. Problemlerin çözümünü bulacağım. Yaşasın okulum.
Ben çalışacağım, ben doktor olacağım. Birçok hastayı iyileştireceğim, umut getireceğim. Hastalarımın yüreğine yaşasın okulum.
Mühendis olacağım. Sağlam binalar yapacağım. İşimi dürüst ve doğru yapacağım. Yaşasın okulum.
Ben asker olacağım. Ülkemi koruyacağım. Vatanımı ve milletimin için hep savaşacağım. Yaşasın okulum.
Ben bir sanatçı olacağım. Güzellikleri göstereceğim insanlara en karanlık gecelerde. Yaşasın okulum.
Ben bir pilot olacağım. Uçacağım gökyüzünde. Hiç korkmadan taşıyacağım insanları sevdiklerine. Yaşasın okulum.
Ben hemşire olacağım. Hastalarıma bakacağım. Gece gündüz çalışıp insanlara yardım edeceğim. Yaşasın okulum.
Bugün okul açıldı. Yaşasın öğretmen olacağım. Öğrencilerime doğruyu göstereceğim. Her zaman cahillikle savaşacağım.
Ben bir veteriner olacağım. Hayvanları tedavi edeceğim. En yakın dostlarımı seveceğim. Yaşasın okulum.
Ben avukat olacağım. Adaleti savunacağım. Masumun yanında olacağım. Doğrudan ayrılmayacağım. Yaşasın okulum.
Bir polis olacağım. Suçları hemen yakalayacağım. İnsanları her, her zaman güvende tutacağım. Yaşasın okulum.
Ben vazgeçemiyorum. Eğitime devam ediyorum. Her yer benim okulum. Yaşasın okulum. Yaşasın her yerde eğitim.